Emine Hanım. Sosundan eklemeyin, ne olur ne olmaz, o da acı çünkü.
Tamam. Yağ istiyor mu mercimek çorbası yağ?
Ya acılı çünkü koymayın.
Ha, yağ olsun olsun.
Olsun olsun, bir şey olmaz.
Ya o acılı sosundan da kat ki belli olmaz en azından. O da siyah ya biraz.
Onu da bir karıştıralım.
Şimdi bu güvecin üstüne bir kaşık daha koy böyle karışır o sen. Isınınca karışır.
Peki.
Şimdi ben anladım olayı. Bunlardan kim hangisini seçerse sadece onu yiyecek.
Hmm.
Ha.
Sarmanı da üstüne ilave edeceğiz biraz.
Güzel.
Onlar içinde olacak ama.
Aynen.
Evet. Sosundan da dök o içinde yumuşasın. Ezdin mi iyice? Ya sen bir saatte ezemedin ya.
Abi o iş çok iyi ya.
Vallahi bir de öyle diyor böyle diyor. Bir tane şeyi ezemedim.
Şunu ben şöyle fırlatayım.
Dışarı. At. Heh.
Kuşlar yerse sıkıntı yaşar.
Yemez ya.
<laughs> Olur mu? Kuşlar her şeyi yiyor valla.
Başka ne vereceğiz?
Başka bakacağım şimdi. Şimdi.
Meksika marulu.